Arkadaşlar size yeni sponsorumdan bahsetmek istiyorum. VioraGAME. VioraGame'in resmi arkadaşlar. Bütün yapacağınız alışverişlerin hepsi faturalandırılmış bir şekilde size iletilmektedir. 24 saat canlı destekten iletişime geçebilirsiniz kendileriyle. Şu an ben de belli bir miktarda yükleme yaptım. Gelin beraber alışveriş yapalım. Hemen sepete ekliyoruz. Kale ID'mizi buraya yapıştırıyoruz. Krallık 9. Hemen ilk adet sipariş geçiyoruz arkadaşlar. Sepete git diyoruz ve indirim kodumuz MUKANTV. Sepette %5 indirimimiz MUKANTV ile alıyoruz arkadaşlar. Siz de arkadaşlar Viora Game'den güvenli şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Şimdiden keyifli alışverişler diliyorum. Gelin videomuza geçelim. Evet. Grup paramızın gelmesini beklerken arkadaşlar ben size paketleri yavaş yavaş göstereyim. Şanslanlara gelen inşaat paketlerini artık kaçırmıyoruz. Önceden pas geçiyorduk. Kale 30 level olduğu için, her şey 30 level olduğu için. Şu an yavaş yavaş yeni gelen güncellemeyle beraber inşaat paketleri de değerli hale binecek gibi gözüküyor. Onun dışında kale güçlendirmesi böyle bir paket geliyor arkadaşlar. Tahminen bu her yükseltme yaptığınızda gün içerisinde gelecek. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü mesela bir inşaat yaptığınız zaman, bir teknoloji geliştirdiğiniz zaman ya da bir kahramana beceri bastığınız zaman arkadaşlar bu paketler geliyor. Siz de artık aşikarsınız bu duruma. Bunu da bu şekilde elde edebiliriz. Onun dışında şu an Çiçek Festivali'nde böyle bir paket var. Böyle bir paketin bir daha gelme olasılığı düşük. Belki ileride gelebilir de yani böyle 2 ayda bir falan sürekli alacağınız paket değil. O yüzden bu da alınabilir ki fiyatı baktığınız zaman normal. Yani en azından hızlı ilerlemek için güzel bir paket. Bir de böyle bir şey gelmiş çerçeve. Şu an gerçeğin dokunuş ünvanı. Acaba bunun kale teması gelecek mi şimdi? Yüksek ihtimal arkadaşlar Ramazan'la ilgili bir kale teması da gelebilir mi? Geçen etkinlikte de böyle olmuştu. İlk önce bunlar vermişlerdi. Daha sonra kale teması gelmişti. Belki hatırlıyor olabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar yükleme etkinlikleri var. İmparatorluk parası yükleme etkinliğinde genel madalya, hızlandırmalar, işte. Gerçi 2500'e göre güzel. Fena değil. 5000'e göre de fena değil. Ama işte burada kahramanlardan ne işimize yarar? Theodora. Ben de Theodora'yı 5 dedim. Buradan Theodora alabilirsiniz arkadaşlar. Şu an burada alınacak en güzel kahraman Theodora. Şunların hepsi metadan çıktı. Yani Guanyu, Theodora. Gidişatınıza göre. 25.000'e 10 genel madalya. Gayet güzel, gayet tatlı. 5 günlük bir genel hızlandırma. Parşömenler artık çok değerli arkadaşlar. 3. sezondan itibaren parşömenlerin ne kadar değerli olduğunu hissediyorsunuz. O yüzden böyle etkinliklerde kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şunu bir tık daha fazla verebilirlerdi 50 binlik şeye göre. Ya da şuraya doğru genel madalyayla koyabilirlerdi. Biraz cimrilik yapmış oyun.
Bakalım buralarda bir şeyler var mı? Tamam, bunlar standart. Bunu artık arkadaşlar yani bu her geldiğinde arkadaşlar her hafta alıyorum artık. Benim için rutine bindi. Çünkü o da çok değerli bir paket. Gelişimine dikkat eden arkadaşlarımız için. İndirimli paketlerde şu an bu da var. Bu da tahmini ya her gün mü geliyor ya da diğerleri gibi şunlar gibi 3 günde bir mi geliyor göreceğiz. Birazdan alacağım zaten. Teknik puanı elde edebileceğimiz oyun içi etkinlikte bu arkadaşlar. 2 gün boyunca gidiş yap. 50, 100, 150, 200. Yani 3 gün içerisinde 200 veriyor. Takvimde bunun yeri var mı? Savaş alanı efsanesi. Takvimde bunun yeri yok. Umarım 3 günde bir yenileniyordur. Ya da haftada bir de verebilirler. Eğer biraz oyuncu dostu olmaya karar verirlerse inşallah 3 günde bir yani 4 günde bir arkadaşlar bu yenileniyor olacaktır. O zaman arkadaşlar paralı askerler. Paralı asker kampı yükseltmelerinden alınan paraları asker sözleşmesine sayar artı 1. Tamam. Tüm birim türlerinin eğitim hızı %2 olarak artıyor. 10 defa. %20 eğitim hızı çok muazzam arkadaşlar. Tüm birim türlerinin eğitim kapasitesi 100 yani 1000. Bu da çok güzel bir rakam. Tüm birim türlerinin öldürme oranı %1, %10. Öldürme oranı %10. Oo. Kayıp oranı %10. Bu ikisini mutlaka açmak gerekiyor. <laughs> Yani tasarruf için arkadaşlar şu ikisini açmanız gerekiyor. Sadece tasarruf için söylüyorum. Tüm birimlerin saldırısı, tüm birimlerin savunması, tüm birimlerin canı. Gördüğünüz gibi. Güç savunma. Kahraman kudreti 5. Kahraman stratejisi 5. Savunma 5. Zırh 5. Bu da muazzam. Yani arkadaşlar videolarda ne anlattıysak çıktı gördünüz. Kahramana kudret, kahramana strateji, kahramana savunma, kahramana tüm nitelikler. Tüm nitelikler olayı çok güzel. Can, bir tek can tutturamadık arkadaşlar. O da <laughs> sağlık olsun. Bu kadar da olsun yani değil mi? Bu kadar da olsun. Şunlara kadar gerek var mı bilmiyorum. Yani fullemiş bir adam için gerek yok herhalde ama ekonomi çok değerli, çok ön planda olursa tabii bunlar da fullemek zorunda kalacağız. İnşallah öyle bir durum olmaz. Hastane kapasitesi bu yapılabilir. Acil bakım iyileştirmesi bu yapılabilir arkadaşlar. Çünkü oyundaki en nadir şeylerden birisi dostlar nedir? İyileştirme hızlandırması. Belli bir noktadan sonra alabileceğiniz tek paket ordu büyümesi paketi. Hem eğitim hızı hem de iyileştirme hızı veriyor arkadaşlar. Sadece oradan elde edebiliyoruz. Onun dışında kolay kolay yani alabileceğiniz bir yer yok oyunda. O yüzden iyileştirme hızını ve iyileştirme ve bir kapasitesini geliştirmek gayet mantıklı. Yine tasarruflu bir tercih olacak. Kayıp oranını azaltma arkadaşlar tasarruf için.
Tüm birimlerin savunması olabilir. Yani kayıp takçı kaçınmayla arkadaşlar acil bakımla revir genişlemesini sadece tasarruf için genişletebilirsiniz. Yani çok bir şeyiniz yoksa, oyuna yatıracağınız parası yoksa, paranız yoksa şu üçünü öncelik verirseniz eğer, üçünü öncelik verirseniz eğer sizi tasarrufa sokacaktır. Arkadaşlar drop paralarımıza geldi. Aldık. Çok güzel. 30 bin. Hemen harcamalarımıza geçelim. VioraGame'e buradan teşekkür ediyorum. Hemen harcamaya geçelim. Sen gel. Sen de alayım baba. Tamamdır. Şanslı paketi bitti. Şimdi 200'e bunu aldık. Tamam. Çiçek konusu o hemen arttı bile. Şimdi buradan da buraya yüklenelim. Ha bak, o şey sandıktaki paket daha güzeldi. Şu an mesela 400'e 200 almıştık. Burada 400'e 150 alıyoruz. Ama ne yapacağız? Fulllemek için alacağız dostlar. Yapacak bir şey yok. 200'lü 800 lira oldu. Ben burada bir dururum. Ben burada bir dururum arkadaşlar. Şu an şurada genel madalya paketi var. Oraya yürüyeceğim. Herhalde burada günde toplam 15 tane veriyor olacak. Bundan bir önceki pakette de günde 15 tane veriyordu. O da tahmini o şekilde aynen. Bunun kartları ne zaman gelecek acaba bakalım. 3 tane, 6 tane kart buradan alabiliyoruz. Alalım mı? Tabii ki alacağız. Yapacak bir şey yok. Hemen aldık. Hemen bir tane daha alalım. Bunlar buradan gelmiş. Şimdi bunları da alıyoruz. Hop. Çok güzel. Şimdi bunu da alacağız arkadaşlar. Ben bunu fullemiyorum, köklemiyorum. Çünkü belli bir noktadan sonra diyorum ki ne gereği var bu kadar ödemenin. En son 400 lira da alıyoruz. Bu kadarcık. 400 liraya 50 tane alıyorsun. Sonra 55 tane veriyor. Sadece tek avantajı şu olmuş oluyor. Gerek var mı? Gerek yok. Tadında bırakmak gerekir. İnşaat paketi dursun şimdilik. Ben teknolojiyi alacağım. Lazım oldukça. Zaten şu an inşaata ahım şahım bir önemsediğim bir durum yok. Eğer şeyde sıkışırsam, tesislerde sıkışırsam o zaman alırım. Ama şu an alacağım bir durum yok arkadaşlar. Şu an gayet iyiyiz. Vallahi malzeme yenilemeye gerek var mı haftalık biletlerde? Artık inşaat paketinde bu kuyruğa ekleyebilirim.
Bunu da bir yenileyelim. Ondan sonra sen de bittin bugün. Seni de yenileyelim. 10 gün demiş daha. Alındı, alındı. Tamam, tamam. Askeri onu da yenileyeceğiz. Bunu aldık. Seni bir daha yenileyelim. İnşaatı. Tamamdır. Bu da tamam arkadaşlar. Günlük özeli almıyoruz. Bunları önceden hazırlamıştım. Hepsini teknoloji olacak şekilde. Şu an tamamen en büyük önceliğim teknoloji paketi. Teknolojiyle işim bittiği zaman arkadaşlar teçhizat. Teçhizat hızlandırma falan çekeceğim. Ama işte tesisler buna izin verecek mi göreceğiz. Burası da tamam. Ödül çılgınlığı 10-12 tanesi için 400 tane gerek yok. Her şey yapmamak lazım değil mi? Şimdi seni burada kullanalım. 78 liralık seni seçin. 78 liralık seçtik. Onunla alışveriş yapıyoruz. Oo, 60 tanesi 400 lira değer mi? Değmez yani. Tamam. Pay to win oynuyoruz ama bu kadar da değil arkadaşlar. <laughs> Bu kadar da değil. Sen orada bir dur. Dövme çekicine ihtiyacım var. Evet. 10 tanesi için 400 değer. Bir tane değer. Alacağımız başka bir yer var mı? Yok. Seçmeli sandık alıyorum. Bu da tamamdır. Bu herhalde bayağı bu 4000 liraya kadar gidiyor arkadaşlar tahmini. 4000 liraya kadar gidiyor. Benim kredi kartımın dibi yok. Demeyeceğim, benim kredi kartımın dibi var. <laughs> O yüzden yapmayacağız. 50 bin liralar kadar açılmış. Bunu da aldık. 100 bine tamamlar mıyız? 75 bin tamamlarım. Ben bunu 100 bine tamamlarım arkadaşlar. 100 bine tamamlarım. 150 bine gerek var mı? Gerek yok. Yani sadece şunu tamamlarız o kadar. 4 günü var. 4 gün içinde. Başka ne alabilirim ben 4 gün içinde bakıyorum. Mulan'ı beşleyeyim mi diye düşünüyorum da gerek yok Mulan'ı beşlemeye. Mulan bence Mulan artık yavaş yavaş ölüyor. Ana kompum değil. Ana kompum olsa yüzüklerle, müzüklerle, teçhizatla, mücevherlerle beslerim. Yani iş yapar. Ama ana kompum olmadığı için beslememe gerek yok. Bu şekilde kalsın. Bunları da burada kırdırsam mı diye düşünüyorum. 10 tane. Haftaya bekliyorum. Haftaya bekleyeyim ya. Tasarruflu oynamak lazım. 100 ilave para, 100 ilave paradır arkadaşlar.
30, 60, 90 saat, 100 saat. Değmez. Değmez. Değer. Bak bu de buraya burada değmez arkadaşlar. Tamam, burada değmez. Bu değer. Şimdi bunları açacağız. Şimdi videonun ana konusuna gelmeden önce arkadaşlar hemen şuraya bakalım. Genel madalya veriyor, 3 tane sandık veriyor, teçhizat parçası veriyor. O işte bu. 40, 60 tane yükleme yapmam gerekiyor. Kaç gün var? 14 gün var. 60 ulaşır mıyım? Şimdi mücevher mi yoksa şu mu? 2 tane mücevher çıkıyor. Güneş ödülleri sırayla bu arkadaşlar. Bunlar da içinden çıkabilir. 20, 40, 70. 20, 40, 60, 80. Şimdi bak 40 tane vermesi tatlı ama bir tane yıldız parçası artıracak. Şu. Buna gideceğim arkadaşlar. Neden buna gideceğim? Mücevher sandıkları, sarı mücevher sandıkları. Şansımız yaver giderse içinden şey de çıkabilir yani. Mesela can çıkar. Ondan sonra mesela şansımız yaver giderse kudret, strateji, tüm nitelikler. Yani şu hariç, şu üçü, şu dördüne de okeyim. Burada da arkadaşlar hepsini okeyim. <laughs> Hepsini okeyim yani. Hepsi zaten var. İkincil hariç. Gerçi ikincil de olsa olur. Niye biliyor musunuz? İleride çok ileride şey gelecek ya. Oktay'a da var bende. İkincil mızrak gelecek ya. İkinci vuruş hasarlı mızrak. O yüzden bunu okeyim. Ama ikişer tane kırdırılıyor. Satın almak gerekecek. Alırız. Yapacak bir şey yok. 7, 6. Bakalım neler çıkacak. <laughs> Şaşırttı mı? Şaşırtmadı. Bundan önce de bir 60 tane falan açmıştım. Sadece kaynak bu. Başka bir şey gelmedi yani. Bakalım. Aynen. Sen şu bile gelmedi arkadaşlar. 60 taneden şu da gelmedi, şu da gelmedi, şu da gelmedi. Ancak kaynak şu. Bunlar geliyor. Yani şunun şansı %20 abi. Şunun şansı %13. Ama şu geliyor. Enteresan. Şimdi gelelim kale tesislerine. Paralı asker. 200, 530 tane var bizde. 200. İlk önce paralı asker açmak gerekiyor. Tamam. Burada iç kale rotasyonu için sığınaklı ve hastane odasına. Şimdi arkadaşlar mesela iç kale rotasyonu açmak için sığınaklı hasta odasını açmak gerekiyormuş. Yani bunu açacağız ve bunu açacağız buraya gelmek için. Bunları açmak için de bunu açacağız. Aynı şey gibi, tek üniversite gibi gözüküyor. Yani üniversitede nasıl işimize yaramasa da bazı şeyler. Hani o 3 tane 3 tane açıyoruz ya. Büyük ihtimal bu da aynı şekilde aynı mantıkla ilerleyecek. Yükseltmesini yapıyoruz.
Bu arada arkadaşlar videoda bahsettiğim gibi bunlarda seviyeleri var. Mesela bizim arkadaş en son konuştuğumuzda T4 seviyesinde diyordu. Ve burada T5 seviyesine kadar çıkmıştı. Yani T7 seviyesinin üstüne geçene kadar, yani 8. birime kadar bunları açmak zorunda kalacaksınız. Sen eğitim sahası. Tüm birim türlerinin eğitim hızı, tüm birim türlerinin eğitim kapasitesi, eğitim hızı tabii ki. Açtık. 1'e 5 diyor yani bunu en az 5 defa geliştireceksin. Eğitim kapasitesini de bir tık artırırım. Tamam. Bundan sonra buradan ben devam ederiz. Buradan devam ederiz arkadaşlar. Tüm birim türlerinin saldırısı %1. Ve buraya gelebilmek için arkadaşlar yapılması gerekenlerden biri de haberiniz olsun, Gözcü Kulesi'ni 20 level üstüne çıkartmanız gerekiyor. Şunlar ne? Evet. Katkılarından dolayı sana krallık övgüsü veriyorum. Teşekkür ederim kral. Eşya satın aldık. Bayağı eşya satın aldık. 28 tane de bundan geldi. Bunu da gösterelim. Geri gelmişken. 311 tane biriktirmişim şu ana kadar. Bir açıyoruz hemen. Ne geldi? Güzel. 311 tane sulama. Hemen bunların kullanımını gösterelim. Çiçek Festivali arkadaşlar ağaç dikimi. Bu bizim dilek ağacına benziyor Beta'daki. Ama şu an Krallık 9 yok da Krallık 8'e kadar olan kısımda dilek ağacı var. Bunu her gün yapıyorsunuz. Çok güzel ödülleri var. Yani minik minik de olsa aya vurduğunuz zaman ya da zamana vurduğunuz zaman güzel arkadaşlar. En azından low spender ya da ücretsiz oynayan arkadaşlar için ilk 8 krallıkta oynamak cihaz 9 ona göre. Bir defa basmamız yeterli herhalde. Kendisi takır takır atıyor. Bayağı bir sulama yaptık. %25'ine kadar ulaştık. Yine aynı şekilde açıldığı zaman, şuralar açıldığı zaman arkadaşlar 20 saniye içerisinde 200 tıklama yapmanız gerekecek ekrana. Parmaklarınıza kuvvet. Bu aynı mantık artık aşikarsınız. İşte birinci gün kaynak topla, kahraman macerası. Aynı şeyler arkadaşlar. Teknoloji bas, inşaat bas gibi, hızlandırma kullan gibi. Aynı mantık. Bahçe fuarı işte arkadaşlar görev yaptıkça bunlar açılıyor. İşte bu görevlerde bunlar. Ne diyor? 10 milyon odun topla, 10 milyon yiyecek topla, 50 sıradan kabile alt et, 100 sıradan kabile alt et, 200 dakika eğitim, 800 dakika herhangi bir hızlandırma toplama, 30 gözcü kulesi keşfi tamamla, 50 gözcü kulesi keşfi tamamla, 100 ittifak teknolojisi bağışında bulun, bir giriş yap. Bunlar da bu şekilde. <clears throat> Yine aynı şekilde bu da günlük olan görev. Kabileleri ortadan kaldırma, kaynak toplama, imparatorluk parası harcama ve belli etkinlikleri yapma. O da bu oluyor. Çek pazarı. Gelelim takasa. Bir tane hakkım kalmış madalyadan. Daha öncesinde ben almıştım. Madalyamı alayım. Onun dışında magma kristali almıştım. Parşömen de var aslında da. <clears throat> Beceri parşömenim şu an için oldu. Onu da alacağım. Onu da aldık.
3 tane hakkımız kaldı. Tamamdır. Neler var işte? Mama kristali var. Genel madalya var. Beceri parşömeni var arkadaşlar. Teçhizat efsanevi taslak var. Teçhizat taslağı. 5 tane alabiliyorsunuz bundan da. Beceri puanları var. İnşaat hızlandırması 16 tane. Teknoloji hızlandırması. Tecrübe puanı. Efsane dövme kiti. Kaynak ve demir göktaşı. Kömür. Bildiğin kömür. Tesislere gelecek olursak dostlar, paralı askerler dediğim gibi seviye seviye, yani şu an mesela T6'nız varsa bunu 7. seviye, T5'iniz varsa bunu 6. seviye yapmanız gerekecek. Şu an ben mesela T1 ile aynı büyük ihtimal. 1. seviye T1 ile aynı. Benim işime şu an için yaramayacak ama şu gelen bonusu, eğitim hızı, ondan sonra kapasite artışı. Bakın bunlar işe yarayacak şeyler. Esas olan şurayı yükseltmek. Ben niye buraya harcadım? Benim için lazım olacak bu kısım. Şimdi bundan sonra alacağım paketler arkadaşlar. Bunu direkt 8 atacağım. Yükseltme yapacağım. Bunu direkt 8 atacağım. 8'den sonra şuralara gideceğim. Bu daha mantıklı gözüküyor. İlk önce bunu 8'e atayım. Daha sonra buralara geçeyim. Bir solukta yapacağınız şey değil arkadaşlar. Zaman alacak, zamanla yapılacak şeyler. Aynı teknoloji gelişimi için gibi. Güç salonunda mesela kahramanın kudretini artırıyoruz. Kahramanın süresini artırıyoruz. Kahramanın zırhını, kahramanın tüm niteliklerini. İç kale restorasyonu. Yani işte mimar, araştırma, dövme, bilgelik, güç, ustalık. Yeni araştırma enstitüsü. Ne diyor? Üniversitede yeni teknoloji kategorileri mevcut. Şimdi dostlar bazı arkadaşlar sorular soruyor. Hocam teknolojide yeni şeyler mi gelecek diye. Şimdi güç salonu, bilgelik salonu, savunma salonu, ustalık atölyesi bunlar var. Okey, bunlar var. Bunlar buradan. Ama şu işte. Yeni araştırma enstitüsü. Ataların bilgeliğini kazanmak için üniversiteni yeniden inşa et. Mirasını korumak için teknolojileri araştır. Gelmiş geçmiş en büyük macerana atıl. Üniversitede yeni teknoloji kategorileri mevcut demiş. Üniversitede yeni teknoloji kategorileri mevcut. Restore et. Oraya gideceğiz. Araştırmacı %3. Tabii ki buraya. Buraya gelmek için sığınaklar odası. Tamam. Oh, güzel. Peki üniversitenin içeriğinde ne var? Yeni gelen bir şey var mı? Tüm birimlerin savunması, tüm birimlerin saldırısı, tüm birimlerin canı. Göreceğiz. Yani orayı fullleyince göreceğiz. Şimdi burası full olan arkadaşım var. İki tane arkadaşım, üç arkadaşımızın bizim serverımızda Krallık 9'da burası full. Şimdi onlar patır patır basıyor arkadaşlar şu an. Bakalım onlarınki bir olsun, belli olsun. Ondan sonra biz de yapacağız. Olmadı onların hesaplarına girelim. Eğer yeni bir şey açılırsa videoda paylaşırım. Bilginiz olsun. Etkinlikler bu şekilde.
Buraya yeni bir şey geldi. Hemen bakalım. Ordu diyoruz. Paralı asker kampı. Paralı asker kampı kuracağız dostlar. Nereye kuralım? Aa, bak bunu şimdi gördüm. Paralı asker kampı. Şuraya kuralım. <laughs> Kışlaların yanına. İnşa oluyor. Hop. Evet. Bak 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 bak. Ne geldi, ne geldi, ne geldi. Birinci aşama, ikinci aşama. İlk önce birinci aşama açmak lazım. 120. Paralı asker tekniklerinin kilidini açmak veya yükseltmek mevcut aşamadaki ilerlemeni artırır. Belirli ilerleme dönüm noktalarına ulaşmak sonraki aşamada daha güçlü paralı asker tekniklerinin kilidini açar ve düzeninin gücünü artırmak için gelişmiş buff'ları sağlar. Tamam, olay bu. Paralı asker işe al. Paralı askerlerimiz bunlar arkadaşlar. Mesela personelimiz üzerine tıklıyoruz. Ahameniş Pers İmparatorluğu'nun bu elit birlikleri deriye sarılmış kendilerine özgü o hikayesini anlatıyor. Buradaki verdiklerini anlatıyor. Daha önceden çektiğimiz şekilde burada da hangi birliklere gider onu gösteriyor. İşi al, parşömenle işi alıyoruz galiba. Paralı asker eğitim kısmı var. Eğitimler burada, kaynaklar burada yapılıyor. Bak, kılıçlıların verilen karşı tasar bonusu. Paralı asker kılıçlarının karşı tasar bonusunu artırır demiş. Biz burada hem kılıç hem mızrak gideceğiz arkadaşlar. Benim şu an ana birliğim mızrak. Eğitici saplar falan onunla. Verilen karşı tasar bonusu. Mızrakların can bonusu, mızrakların karşı tasar. Bak, karşı tasar çok güzel bir şey aslında. Mızrakların hasar bonusu, mızrakların alınan karşı tasar uzatması, mızrakların saldırı bonusu, mızrakların savunma bonusu. Hemen karşı saldırıdan başlayalım. 2,5 milyon kaynak güzel. Bu kaynakla olacak bir şeyse muazzam. Hızlandırma için ne istiyor? Araştırma. Oo. Araştırma paketlerinin <laughs> dibini göreceğiz arkadaşlar. Araştırma paketlerinin dibini göreceğiz. Hadi hayırlısı. Gel buraya paket. Teknoloji paket. Al. 150 saat. Oradan bayağı iyi. Burada bayağı veriyor aslında. 80, 72 saat. 222 saat. Yani 10 gün. 800 liraya 10 gün. Alırım ya, yapacak bir şey yok. Alacağız arkadaşlar. Bunda da yardım olayı var. Güzel. Evet arkadaşlar, canlı kanlı kurulumu en azından gördük, anlattık, gördük. Hayırlı olsun diyelim yeni sezon. Bayağı bir balinalar arasındaki dengeleri bayağı bir değiştirecek arkadaşlar. Biz de serverımızın 4 ana balinası olarak <laughs> yani Krallık 9 için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız. Paralı kampı inşa et. Bakalım yeni meydan okumalar da açılmış bu sırada. Tamam. Güzel. Bu arada en sevindiğim şey şu. Şu anlık şurayla işim bitti. Savaş bileti, kahraman seferi. Burayla işim bitti arkadaşlar. En azından yani şu kısımla işim bitti. Theodora'yı 5 dedik.
Alınır mı? 119 liraya bakıyoruz arkadaşlar. Yani genel madalya sayma. Şu toplama kahramanı geliştirmek için hani KVK'larda kullanacaksınız ya, KVK'larda kullanmak için en çok puan orada veriyor. Geliştirilebilir, en azından 3 yıldız yapılabilir. Ama onun dışında hani bunu sayma. Theodora da bitti. Mesela ne alınır buradan? Şöyle bakalım. Guan Yu yok mesela. Guan Yu olsaymış muazzam olurmuş. Guan Yu olsaydı Lubu yapanlar alabilirdi arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. 1000 bundan veriyor. Bunu geç. Hah, bu 3. Öncesinden var mı yok. Önemli olan bu. Benim için önemli olan bu. 3, 4, 4, 5, 10. 10 tane bundan veriyor. 10 tane. Haftalık. Aylık 40 tane yapar. Şunlar da cevaz. Hızlandırma, imparatorluk parası falan cevaz. Alınır. Evet, doğru işimiz bitti. Bu mu? Aynen. Bunu alacağız. En azından bunu 3 yıldız yapayım. Kaynak toplamada işime yarar. Bu kadar arkadaşlar. Merak ettiğiniz soruları yorumlarda yazarsanız sevinirim. VioraGame ile beraber yapacağımız güzel bir çekiliş olacak bu hafta. Onu yaparız. Onun dışında bir de kendi aramızda bizim Beta krallıklarının kendi arasında yapacağımız bir çekiliş olacak. O yüzden takipte kalmaya devam edin. Yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Anlatmadığımız pek bir şey kalmadı gibi gözüküyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Görüşmek dileğiyle.